Daha önce jilon yemiş miydin?
Bu sebzenin baş kısmını kestikten sonra ayırıp suda bekletip daha sonra toprağa gömdüğünüzde bunu elde edebiliyorsunuz.
O yüzden kenara ayırıyorum.
Bugün inşaattan dönerken her zaman uğradığımız bakkala uğradık ve orada şans eseri Ikaru bu sebzeyi gördü ve çok heyecanlandı gördüğü gibi. Bunu kesinlikle yemeliyiz Sıla, bunun adı jilon.
Şimdi nasıl gözüküyor?
Hem kızartıldıktan sonra birayla çok güzel gidiyor diye anlatmaya başlayınca ben de merak ettim. Çünkü biraz garip bir sebzeye benziyor. Olgunlaşmamış bir sebze gibi. O yüzden denememiz gerekiyordu.
One more thing to do. So
It's good. The kind of <laughs> don't look.
okay. Mm.
Jiló is another
It's like
universe of vegetable.
actually it's a little bitter in the end, you know.
Mm-hmm.
Aynı bir patlıcan tadı ama olgunlaşmış patlıcan gibi acı. Sonunda böyle çok acı bir, te, bir tat bırakıyor.
Tabii ben bu sebzeyi yerken bunun Brezilya usulü bir patlıcan olduğundan haberim yoktu.
How much was this? What was the price, do you remember?
Five guys.
Kilo.
Mm-hmm. I got this one.
Wow. This, this. <laughs> Gel. Gel.